نداء الحق صوت قد شجاني، وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي، ونورا للهداية والبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli izleyiciler, hepinize huzurlu ve mutlu bir gün diliyor. Selamların en güzeli olan Allah Azze ve Celle'nin selamıyla sizleri selamlayarak dersime başlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli Müslümanlar, kıymetli izleyiciler, bugün Rabbimizin kitabının seksen beşinci suresi olan Buruç suresine misafir olacağız. Bugün inşallah Buruç suresini işlemeye çalışacağız. Rabbim en güzel şekilde bu e, mübarek surenin ayetlerine e, misafir olup o ayetlerden en güzel şekilde nasibimizi alabilmeyi, almamız gereken öğüt ve nasihatları alabilmeyi hepimize nasip etsin. Bismillahirrahmanirrahim. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. Andolsun burçlar sahibi gökyüzüne. Allah Azze ve Celle birçok suresinde, birçok ayetinde semaya yemin ettiği gibi dikkatlerimizi çekmek adına, dikkatlerimizi o konuya vermemiz adına Allah Azze ve Celle kainatındaki yaratmış olduğu o güzel nimetlerin üzerine farklı farklı surelerde yemin ediyordu. Bu surede yine Rabbimizin yeminiyle Allah Azze ve Celle'nin dikkatlerimizi çekmek adına bu güzel kasemiyle başlıyor ki burçlar sahibi gökyüzüne. Burçlar, buruç kelimesi bundan kastın yıldızlar olduğu rivayet edilmekte, tefsirlerde geçmekte. Aynı zamanda e, güneşin ve ayın yörüngeleri olan e, o, o e, yollardan, yörüngelerden bahsedilmekte veya on iki büyük yıldız olan güneşin ve ayın da kendi etrafında dönmüş olduğu o yıldızlardan bahsedilmekte. Yani Allah Azze ve Celle'nin semada Hikmeti ilahi semayı süslemek maksatlı, insanlar yollarını karanlıkta giderlerken bulsunlar e, kastıyla Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu e, veyahut yine Mülk suresinde e, semadan bilgi çalmaya çalışan şeytanların taşlanmasıyla ilgili yaratılma hikmeti bulunan o yıldızlara, semayı süsleyen o yıldızlara ve o sema, yıldızları barındıran semaya Allah Azze ve Celle yemin ederek bizim dikkatlerimizi çekmeye çalışıyor. Daha vel yevmil mev'ud ve vaat olunan mev'ud dediğimiz o güne, yani kıyamet gününe yemin olsun, kıyamet gününe andolsun. Daha ve şahidin ve meşhud ve şahitlik edene ve şahitlik edilene yemin olsun ki buyuruyor Allah Azze ve Celle. Hem şa- olaya şahitlik yapana hem de olayla ilgili kendisi hakkında şahitlik edilen o şeye, o kişilere yemin olsun ki buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bu şahit ve meşhud ifadeleriyle ilgili rivayete göre şahidin cuma günü, meşhudun arefe günü olduğu veya şahidin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, meşhudun ise kıyamet günü olduğu rivayetleri var. Ama önemli olan yani biri, birileri şahitlik yapıyor, birileri ise kendi hakkında şahitlik yapılıyor. Bu manada ki surenin içeriğiyle ilgili de çok önemli bir olay, şahitlik meselesi. Surede Allah Azze ve Celle bundan sonraki ayetlerde bizlere Ashabul Uhdud diye meşhur olan, Ashabul Uhdud kıssası diye birçoğumuzun belki bilmiş olduğu çok büyük bir ibretlik olayı, nefislerimiz öğüt alsın, ibret alsın diye, hem kafirler bu tehditten korksun hem de müminler imanlarını artırsın diye bu olayı Allah Azze ve Celle Buruç suresinde bizlere e, anlatıyor ve burada da ise o şahit ve meşhud meselesini daha tafsilatlı bir şekilde anlamamıza vesile olmuş oluyor. Allah Azze ve Celle diyor ki: "Kutile ashabul uhdud." Kahrolsun o hendekleri kazanlara. Kahrolsun o hendekleri kazıp o içindeki o alevli ateşlerde o müminleri, Allah'a iman etmiş olan o insanları, o Müslümanları yakanlara. Ashab-ül Uhdud'la ilgili tefsirlerde çok rivayetler var. Hepsinin ortak bir meselesi var ama. Yani Ashab-ül Uhdud dediğimiz bu olay acaba yeryüzünde hangi beldede, hangi ülkede, hangi kral tarafından, hangi insanlar tarafından yapıldığıyla ilgili çok rivayetler var. Yemen'de olduğu, Habeşistan'da olduğu, Necran'da olduğu, farklı yerlerde olduğuyla ilgili veya işte İsrailoğulları zamanında olduğuyla ilgili, İsa Aleyhisselam'ın vefatından sonra olduğuyla ilgili rivayetleri var. Ama ortak ifadesi şu, Ashab-ül Uhdud'un ortak ifadesi şu ki Allah Azze ve Celle'ye iman etmiş olan, Allah Azze ve Celle'nin tek ilah olduğunu kabul eden muvahhid müminlerin kendi başlarındaki zalim ve kafir olan, kendisinin Rab olduğunu iddia eden kralları, hükümdarları tarafından yakılan, diri diri yakılan o insanlardan bahsediyor bu sure.
Allah'a imanından dolayı alevli ateşin içerisine canlı bir şekilde atılmayı kabul eden o imanları e, tabiri caizse tarihe altın harflerle yazılmış olan o güzide insanlardan bahsediyor. Bu olayla ilgili e, meşhur olarak e, kral ve gulam diye, kral ve çocuk hikayesi diye bir hikaye anlatılır. Kısaca o hikayeyi, o kıssayı ibret alalım adına dinlemiş olalım. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste, Suhayb er-Rumi radıyallahu anh rivayet ediyor hadisi. Diyor ki sizden önceki e, zamanda yaşamış olan insanlarda içerisinde bir kral vardı. Bu kral e, kendisinin makamını, kendisinin hükümranlığını ayakta tutan, ona e, makamıyla ilgili çok da fazla destek veren bir sihirbazı vardı. O sihirbaz artık yaşlanmıştı. Krala geldi ve dedi ki, ey kral, artık ben yaşlandım. Senin saltanatının ayakta kalabilmesi için, yani sana benim destek verebilmem için bana akıllı, zeki bir genç gönder. Bütün sahip olmuş olduğum sihir bilgilerini, tecrübelerimi o gence anlatayım. Artık senin sihirbazın o genç olsun diye kraldan kendisi de gönderilmek üzere bir genç istemişti. Ve kral ona bir genç gönderiyor. En zeki ve böyle en akıllı gençlerden bir genci gönderiyor. Bu genç sihirbaza giderken her gün gidip ondan eğitim alıyor. Her gün gidip o sihirbazdan ders alıyor. Sihirbaza giderken yolun üzerinde bir ilim adamı olan, zamanın ilim adamı olan bir rahiple tanışıyor. O rahip gerçekten o zaman tevhidi bir e, mümin, Allah Azze ve Celle'nin tek ilah olduğuna e, inanan bir e, mümin. Yani e, az da bulunmuş olsa o zaman da bulunan e, muvahhid dinine, tevhid dinine sahip olan o e, güzide insanlardan bir tanesi. Ve o rahip e, o gence diyor ki, o gence artık o rahip tevhidle ilgili bilgiler sunmaya, onun e, muvahhid bir genç olması için ne yapıyor? Ona bilgiler sunup ona eğitim vermeye başlıyor. E, diyor ki e, sihirbaz benim e, geç gittiğimden dolayı beni dövüyor veya beni şikayet ediyor. E, bu sebepten dolayı o rahip diyor ki ona, sihirbazın yanına gittiğin zaman ona de ki ailem beni tuttu, ailem yüzünden geç geldim. Ailenin yanına geç gittiğinde ise söyle ki sihirbaz beni tuttu, sihirbazın yüzünden geç geldim. Artık bu genç e, günler, haftalar, aylar, belki senelerce hem sihirbazın yanına gidiyor hem rahibin yanına giderek özellikle de rahipten İslam adına, tevhid adına çok güzel bilgiler alıyor. Bir gün yine e, rahibe doğru giderken yolda insanların yolunu kapatmış olan büyük bir hayvan, insanlara e, eziyet veren, insanların işlerine devamını engelleyen büyük bir hayvanın yolu kapattığını görüyor. Ve genç kendi kendisine diyor ki bugün Rahip mi daha hayırlıdır yoksa sihirbaz mı daha hayırlıdır göreceğiz. Yani şöyle, rahibin bana öğretmiş olduğu bilgiler mi daha hayırlıdır yoksa sihirbazın bilgileri mi daha hayırlıdır göreceğiz diyerek yerden bir, bir taş alıp rahibin e, Rabbi olan Allah'ın adıyla deyip o hayvana atıyor ve hayvan ölüyor. Ve o gün o genç anlıyor ki rahip tevhidi bir Müslümandır. Rahibin ilahı olan Allah Azze ve Celle hak olan ilahtır. Orada zaten çocuk da kendisinin inanmış olduğu o yolun da doğruluğuna inanmış oluyor. Ve rahibin yanına geldiğinde olayı anlattıktan sonra rahip diyor ki, ey yavrucuğum, ey genç, artık sen öyle bir makama ulaştın ki bendeki bütün ilimleri de almış oldun, benden de daha üst bir seviyeye ulaştın. Artık bu saatten sonra başın asla sıkıntı ve musibetten kurtulmaz. İnsanlar sana gelecekler ve senin tevhidi bir Müslüman olduğun açığa, çıka- açığa çıkacak ee, ve ne olur böyle bir durumla karşı karşıya kaldığında beni ne yapma, şikayet etme. Ve artık genç, bütün hastalar, e, sıkıntısı olanlar gencin yanına geliyor. Genç gelenlere Allah'ın dinini anlatarak, hak olan ilahın Allah Azze ve Celle olduğunu davet ederek gelen hasta, işte ben alaca hastalığım var, benim deri hastalığım var, benim şu sıkıntım var, bana şifa ver ey genç deyip yanına geldiklerinde o ilk önce onlara şifayı asla ben vermiyorum, şifayı benim ve senin Rabbin olan Allah Azze ve Celle veriyor. Bu akideyi onlara anlatıp onlara kabul ettirdikten sonra bunu kabul ediyorsan senin için Rabbime dua edeceğim, bu hastalıktan kurtulacaksın diye bunu anlatınca ondan sonra her gelen hasta iman ederek hem hastalığına şifa bulmuş bir şekilde hem de iman etmiş bir şekilde gencin yanından ayrılıyor. Kralın kör olan bir veziri var. Kralın en yakın e, bulun, yakınındaki arkadaşlardan bir tanesi kör. O kör olan vezir de bu gencin bu özelliğini duyunca o da onun yanına geliyor. Bana şifa ver ey genç diyor. Aynı olayı o vezire de anlatıyor o genç. Diyor ki alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle şifa verir. Şayet iman edersen Allah'a dua ederim sana şifa verir diye. Kralın o en yakını olan vezir de iman ediyor ve şifa buluyor. Kralın yanına gittiğinde kral şaşırıyor. Sen kördün, sen nasıl iyileştin? O vezir de falanca falanca deyip çocuğu işaret ediyor. Çocuğu çağırıyorlar. E, o vezir de imanından dolayı, vezir de imanından dolayı kral tarafından zaten öldürülüyor. Ve çocuğa e, söylüyor, sen bunu nasıl, e, çocuğa bakıyor ki çocuk kendisinin göndermiş olduğu, sihirbaza göndermiş olduğu o zeki çocuk. Sen buna nasıl e, şifa verdin, bunu nasıl iyileştirdin deyince çocuk diyor ki Allah'a, tek olan Allah'a yemin olsun ki ben şifa veremem. Benim de senin de Rabbin olan Allah Azze ve Celle ancak şifa verir. Şifa kaynağı alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir diyerek kralın önünde kendi akidesini, kendi tevhidi inancını ne yapıyor? Açığa çıkartıyor. Kral bundan sonra sizin benden başka Rabbiniz mi var diyerek hem vezirini öldürüyor hem de çocuğa işkence yapmaya başlıyor. Çocuk artık işkencelere dayanamayıp E, rahibin yerini söylemek zorunda kalıyor. Rahibi getiriyor kral, rahibi tehdit ediyor. Dininden dönmezsen seni öldüreceğim diyor. Rahip dininde sebat ediyor ve kral rahibi öldürüyor. Ve çocuğu öldürmek için kral çocuğu askerlerine teslim ediyor. Diyorlar ki bunu, diyor ki bunu götürün e, falanca e, en yüksek dağın en zirvesine kadar e, çıkın. O uçurumun üzerinden bunu atın, öldürün gelin. Askerler alıyorlar. Çocuğu dağın en yüksek tepesine çıkartıyorlar. Tam çocuğu o uçurumdan atacakken bir zelzele, bir deprem oluşuyor. Bütün askerler uçurumdan aşağı düşüyor. Çocuk yürüyerek kralın yanına geliyor. Kral görüyor ki öl- ölmemiş. Yine başka bir asker grubuna veriyor. Bunu götürün, denizin ortasına kadar açılın gemide. Denizin ortasına geldiğinizde hemen diyor çocuğu atın denize, okyanusun içerisine çocuk ölsün. Hakeza gidiyorlar. Allah Azze ve Celle bir fırtına gönderiyor. Gemi alabora oluyor. Bütün askerler düşüyor, ölüyor. Çocuk tekrardan e, gemiyle karaya çıkıp yürüyerek kralın huzuruna geliyor. Kral yine şaşırıyor. Krala diyor ki beni öldürmek istiyorsan benim söylediğim şeyi yapmadan beni öldüremezsin. Bütün insanları bir meydanda topla. Onlar da benim ölümüme şahit olsunlar diye. Ve bir ok al, çocuğun Rabbi olan Allah'ın adıyla de, oku bana at, ben ancak o şekilde ölürüm diyor. Kral aynı hakeza bütün insanları, bütün o halkı topluyor. E, çocuğu hedefin önüne koyuyor. Çocuğun ok, kırbasından bir ok çıkartıp çocuğun Rabbi olan Allah'ın adıyla diyor okunu çekiyor, atıyor ve çocuk ölüyor. Ama orada o zeki çocuk insanların hidayet bulabilmesi için çok muhteşem bir şey ortaya koymuş oluyor. Haksız bir şekilde öldürülünce bütün insanlar da bizler çocuğun Rabbi olan Allah'a iman ettik deyip herkes orada o meydanda çocuğun Rabbi olan, yani hak olan Allah Azze ve Celle iman ediyorlar. O çocuk hayatını Allah Azze ve Celle'ye teslim ederken belki binlerce, belki yüz binlerce kişi de imana geliyor. Ve kral kendi saltanatı gitmesin diye, kendi kanunları, kendi yasaları, kendi hükümleri gitmesin diye, makamı mevkisi gitmesin diye orayı çevirttiriyor ve hendekler kazılmasını emrediyor. Büyük büyük hendeklerin kazılıp sokak başlarına, cadde başlarına o toplu olan, iman etmiş olan insanları yakmak için hendekler kazdırıp içine kor ateşler, alevden e, o kor ateşler hazırlattırıyor. Ve her bir kişiyi alıyor, o hendeğin başında kendisine Allah'ı inkar edip kendisinin Rab olduğunu itiraf etmesi için teklif yapıyor. Kabul etmeyen alevli ateşin içerisine atıyor. Diyor ki herkes teker teker canlı canlı Allah'a imanlarında sebat ederek o alevli ateşlerin içerisine, o hendeklerin içerisine imanlı bir şekilde atlayıp Allah'ın e, o e, e, imanı hususunda Allah Azze ve Celle'ye olan imanları gereği ne yaptılar? Yandılar. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'in rivayet etmiş olduğu başka bir hadiste diyor ki ta ki kucağında yeni doğmuş yavrusu olan kundağında bir anne geliyor. O anne çocuk kucağındaki o e, yavrusundan dolayı, o oğlundan, çocuğundan dolayı merhamete gelip sanki geri adım atacak gibi oluyor ki e, Allah Azze ve Celle kundakta konuşturmuş olduğu o üç çocuktan bir tanesi işte o annenin kucağında konuşan çocuk olarak orada Allah Azze ve Celle böyle bir takdirde bulunmuş. O çocuk dile geliyor. Anne sen doğru yoldasın, asla geri, geri adım atma diyerek annesini teselli edip destek veriyor. Ve o, o bayan da, o annemiz de, o imanı mangal gibi olan, o kendisinin imanından örnek almamız gereken o e, şehide e, annemiz de e, çocuğuyla birlikte o alevli ateşin içerisine, o hendeye kendisini ne yapıyor? Bırakıyor. Ve bu olay Ashab-ül Uhdud diye Buruç suresinde anlatılmakta. Bu insanlar Allah'a olan imanları sebebiyle e, Allah Azze ve Celle'nin kendilerine kendisinin hak ilah olduğunu bahşettiği o hidayetinden sonra ne olursa olsun hiçbir şekilde endişe etmeden sebat ettiler. Aynı, aynı bu ansızın yaşanmış bir olay. Yani dakikalar önce onlar da kralın kendilerinin Rabbi olduğunu biliyordu. Çocuğun vesilesiyle hak olan ilahı tanıdılar. O ufacık, kısacık o alanda nasıl bu kadar imanları pekişti ve hak olan Allah Azze ve Celle için canlı canlı yanmayı kabul ettiler. Aynı Firavun'un sihirbazlarının misali. Yani Musa Aleyhisselam'ın asası atılıp ejderha olmadan önce sihirbazlardı. Firavun'un en yakınlarıydı. Firavun'un en sevdiği askerleriydi. Firavun'un sihirbazları idiler ve Musa Aleyhisselam asasını atıp o Allah'ın kendilerine göstermiş olduğu o büyük mucizeyi onlara sunduktan sonra hepsi iman ettiler. İman edince Firavun onları tehdit etti. Dedi ki sizleri ayaklarınızı kollarınızı çaprazlama kesip sizleri en şiddetli işkenceyle öldüreceğim dedi. Onlar dediler ki kâlû lâ dayr. Hiçbir zararı yok. Bize istediğini yapabilirsin ey Firavun. İnna ila rabbina lemunkalibun. Muhakkak ki bizler Rabbimize gideceğiz. Rabbimizin huzuruna haşrolunacağız. Rabbimizle buluşacağız. Biz Musa'nın ve Harun'un Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye kavuşacağız. Ey Firavun sen bize ne yaparsan yap hiçbir zararı yok dediler. Firavun o sihirbazların çaprazlama kollarını ayaklarını kesti ve onları astı. Onları şiddetli işkencelerle öldürdü. Kısacık bir zaman içerisinde öyle bir imana sahip oldu ki hem Ashab-ül Uhdud'da anlatılan bu insanlar hem de Firavun'un sihirbazları. Bunlar, bu insanlar imanları gereği bu e, şiddetli işkencelere maruz kalırken Allah'a hoşnutluk bir şekilde, Allah Azze ve Celle'ye sevinçli ve huzurlu bir şekilde koşarak gittiler. Rabbimiz şöyle buyuruyor devamında. Kutile ashabul uhdud, kahrolsun o hendekleri kazanlara, lanet olsun o ateş çukurlarını, içinde ateş olan o hendekleri kazanlara. O hendekler ki ennâri zâtil vekûd, yakıtı ateşten olan hendeklerdi. Yani içerisinde kordan, ateşten olan alevler olan o hendeklerdi diye Allah Azze ve Celle söylüyor. İzhum aleyha ku'ud. O ashab-ül uhdud denilen o kafirler, o müstekbirler, kendilerinin ilah olduğunu söyleyen o zalimler O vakit onlar da o hendeklerin başına oturmuş müminlere, muvahhidlere yapılan o zulmü seyrediyorlardı. Yani diri diri, canlı canlı ateşin içerisinde yanan o Müslümanları seyrediyorlardı diyor Allah Azze ve Celle. İzhum aleyha qu'ud, ve onlar da o hendeklerin başına oturmuşlardı buyuruyor Rabbimiz Azze ve Celle. Ve hum alâ mâ yef'alûne bil mu'minîne şuhud. Müminlere yapılan şeyleri seyrediyorlardı. İşte şahitlik geldi. Ve şahidin ve meşhud demiştik yani. Şahide de şahit olunana da yemin olsun ki demişti Allah Azze ve Celle. İşte Ashab-ül Uhdud'daki o kafirler, o zalimler kendileri Müslümanların Allah'a olan imanlarından dolayı yanmalarına şahitlik yaptılar. Allah Azze ve Celle o onları izleyenlere de kendisi izlenen Müslümanlara da Allah Azze ve Celle yemin ediyor. Diyor ki müminlere yaptıklarını seyrediyorlardı. Müminlere yapılan o işkencelere bakıyorlardı, izliyorlardı. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ اِلَّا اَنْ يُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Halbuki onlardan sadece aziz ve hamid olan Allah'a inandıklarından dolayı intikam, intikam alıyorlardı. Sadece aziz ve hamid olan Allah'a inandıkları için o müminleri, o Müslümanları yakıyorlardı. Firavun'un sihirbazları da sadece aziz ve hamid olan Musa'nın ve Harun'un Rabbi olan Allah'a iman ettiklerinden dolayı kesilip de işkenceye maruz kalmışlardı. Burada gösteriyor ki onların sadece Allah'a imanlarından dolayı böyle bir e, büyük azapla, dünyadaki böyle bir büyük sıkıntıyla karşı karşıya kalmışlardı ki اَلَّذ۪ي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. O Allah ki göklerin ve yerin hükümranlığı, mülkiyeti kendisine aittir. O Allah Azze ve Celle ki her şeye şahit olandır. O zalimleri de yanan mazlumları da bilen Allah Azze ve Celle'ydi. Zalimlerin niçin zulmettiklerini de mazlumların niçin o zulme maruz kaldığını da bilen ve şahit olan Allah Azze ve Celle'ydi. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli izleyiciler, bu olay gerçekten bizim imanımızı artırması gereken, Allah'a olan imanlarımızı tekrardan gözden geçirmemiz gereken muhteşem bir olay. Zira o müminler, o müminler kısacık bir iman geçmişleri olmasına rağmen imanları uğrunda yeryüzünde insana sunulacak en ağır işkenceleri maruz kalmayı gözlerin önüne alıp Allah Azze ve Celle'ye şehit olarak Allah Azze ve Celle'ye onu hoşnut olmuş bir şekilde kavuşmayı göze alabilmiş, göze almışlardı.
Rabbim bizlere de imanlarımızı en güzel şekilde güzelleştirebilmeyi, kalplerimizde imanı sabit tutacak ameller işleyip dinimizle ilgili, Rabbimize olan imanımızla ilgili her türlü sıkıntıya göğüs gerebilmeyi Rabbim bizlere de nasip etsin. Kötülük istenilmez, musibet istenilmez. Rabbimizden sağlık, sıhhat, afiyet istiyoruz, kolaylıklar istiyoruz. Bizleri Allah Azze ve Celle zorluklarla, sıkıntılarla karşı karşıya getirmesin. Ama imanımız gereği, imanımızdan dolayı, Rabbimize olan imanımızdan dolayı başımıza bir sıkıntı gelirse de sebat edebilmeyi, sabit kalabilmeyi Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin. O kelimeye karşı yapılması gereken o güzel sabırı ve sebatı Allah Azze ve Celle sunabilmeyi hepimize nasip etsin. Kıymetli izleyiciler, bugünkü dersimizin sonuna da geldik. Rabbim bu Buruc suresinin ilk bölümünde okumuş olduğumuz bu güzel ayetlerden öğütler ve nasihatler alabilmeyi hepimize nasip etsin. Sizleri Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
نداء الحق صوت قد شجاني، وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي.